Doğrusu bu çok takdire şayan bir proje. Yani bu kardeşlerimiz bir araya geldiler. Aslında bu işbirliği ve takım ruhu ile nelerin başarılabileceğinin en güzel göstergesi. Batman'a yakışır bir pazar yeri, bir sebze meyve hali burada yapılıyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biz başından beri bu projeyi destekledik. Projenin şimdi bu aşamada bir takım ihtiyaçları var. Onları da çalışacağız. Özellikle yol konusu olsun. İşte bu orta kısımdaki dolgu alanı, betonarme olsun. Hatta çatı problemleri var. Bütün bunlara bakacağız. Yani mevzuat çerçevesinde imkanımız olan her konuda bu kardeşlerimize yardımcı olacağız. Çünkü bu kardeşlerimiz üretiyorlar. Bu ülkede katma değer yaratıyorlar. Ve o açıdan desteği zaten hak ediyorlar. Bu çok önemli. Biz bu projenin yanındayız. Ee, ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Biliyorum canım.